Başladık kayıta. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kocaeli Tıp Fakültesi birinci sınıf öğrencisi Okanpembe ve bugün size bahsedeceğim konu sıcak ayların gelmesinden mütevellit yaşadığınız sıkılma, bunalma gibi şeylere benim kendimin de yaptığı pratik çözüm önerilerini size e, söyleyeceğim. Şöyle söyleyeyim hatta size, yani burada bahsedeceğim şeyler klişe, işte önemli olan disiplin, motivasyon tarzı şeyler olmayacak. Gerçekten bunları biliyorsunuz zaten, işinize yarayacak pratik e, kendimin uyguladığı çözüm önerilerini söyleyeceğim ki şöyle söyleyeyim size, ben on ikinci sınıfken son Nisan ayından sonra gerçekten ders çalışmakta büyük problem yaşıyorken bu bahsettiğim birkaç şeyi işte mezun senemde e, önlem almak için uygulayarak mezun senemde gerçekten de sekiz, sabah sekiz işte gece on bire kadar e, fix ders çalışıyordum. Şimdi bu tavsiyeleri size bahsedeceğim. İlk çözüm önerim kesinlikle şu olacak arkadaşlar. Son aylarda lütfen evde kalmayın. Kütüphaneye mi kafeye mi gidiyorsanız artık bir yere gidin ama evde çalışmayın. Neden biliyor musunuz? İki nedeni var. Birincisi, artık sürecin sonlarına geldiğiniz için sabah erken kalkmakta birçoğunuz problem yaşıyorsunuz. Üşeniyorsunuz, haliniz olmuyor. E sabah erken kalkamıyorsunuz. E havalar sıcak olunca evde de kalınca böyle e, güneş tepeye yaklaştıkça böyle öğlen bire vesaire işte on on bir vesaireye denk gelince havalar e, şey anlık olarak çok sıcaklandığı için ev ortamı vesaire o sıcaktan dolayı iyice kalkasanız gelmiyor. İşte mesela boynunuz terliyor. Şu an hatta ben anlatırken büyük ihtimal onun iğrençliğini bile hissetmişsinizdir. İşte vücudunuz terliyor vesaire. İyice kalkasanız gelmiyor. Yani yataktan kalkmanız belki öğlen biri buluyor yani, anladınız mı? Bu yüzden hem sabah kalkmak sıkıntılı. Çünkü artık sürecin sonlarına gelmişsiniz. Başlarındaki kadar heyecan yok. E şeyde de değilsiniz. İşte e, işte on on biri vesaire bulduğu zaman da havalar çok aşırı sıcaklandığı için iyice kalkmakta sorun yaşıyorsunuz. Bu yüzden evde kalmak yerine ben kesinlikle kütüphaneye gitmenizi öneririm. Hatta bu size nasıl bir katkı sağlayacak biliyor musunuz? Kütüphane, kafe artık neresi olursa. Yani bir şekilde evde kalmayın. Bu nasıl katkı sağlayacak biliyor musun? Yani mesela <clears throat> şöyle söyleyeyim size. İşte mesela kütüphaneye gideceksin ya, o sırada ne yapıyorsun? Bir işte çantana işte kitap koyuyorsun. Arada belki müzik açıyorsun. Evde kahvaltı hazırlıyorsun. Yani bir işlevlerle uğraşıyorsun dışarı çıkmak için. Bunlar olurken de sen uyanık kalabildiğin için kütüphaneye ya da kafeye ders çalışmaya gideceğin zaman sabah erken uyanabiliyorsun. Uyanamıyorsan da ikinci tavsiyem, sabah erken kalktığın zaman kütüphane ya da kafeye gitmek için bence bir kulaklığı artık şeye tak, yani kulağını tak, tamam, artık podcast mi dinliyorsun, sevdiğin bir kanal mı dinliyorsun? Arkada o çalarken yani sevdiğin bir şeyle günü açtığın zaman uykun açılıyor. Yani sevmediğin bir şeyle kalkar kalkmaz direkt işte trigonometriyle uğraşsan tabii ki uykun gelir. Yani beynin kendini kapatmak ister. O yüzden ilk önerim dışarıya çıkın. İkincisi de erken kalkınca mutlaka arkada bir şey açın. Yani kulaklık mı açıyorsunuz? İşte kulaklık yapar, kulaklık açıkken bir yandan da işte e, kahvaltı hazırlayıp kitaplarınızı vesaire mi hazırlıyorsunuz? Bunları yapın. Emin olun bun, e, bunları yaparken de bir yandan da e, sabah erken kalkmanızı, e, dinçliğinizi sağlayacak bunlar.
Arkadaşlar bir diğer problem de şu oluyor. Erken kalkmak için haliyle erken yatmanız lazım değil mi? Bunda da insanlar problem yaşıyor bu aylarda. Ben de yaşamıştım. En büyük nedeni birincisi stres faktörü. İkincisi de gün boyu çok yoğun çalışıyorsunuz ya artık. Yani onun verdiği bir artık akşam birazcık telefona takılayım vesaire gibi şeylerden dolayı geç yatma problemi oldukça fazla oluyor. Bunu nasıl aşarsınız? Birincisi kesinlikle bunun en iyi çözüm önerisi. Akşamleyin yatmadan önce fiziksel olarak kendinizi yormak. Bu hem sağlığınızı sağlar hem de erkenden yatmanızı sağlar. Ben mesela Mayıs'ın sonuna kadar, ortalarına kadar spor salonuna gitmiştim ve evde akşam onda zınk diye yatıyordum. yedide kalkıyordum. Çok güzel bir uyku rutini bence. yedide altıda falan. Siz de bunu uygulayabilirsiniz. Spor salonuna gitmek zorunda değilsiniz tabii ki. Artık kulaklığı takıp koşu da yapabilirsiniz. İşte başka voleybol, basketbol, artık siz neyle ilgileniyorsanız akşam kesinlikle bu bir zaman kaybı değil arkadaşlar. Merak etmeyin, zaman kaybı değil. Yani hayatınızda her zaman bir şeyleri çıkarıp çıkarıp sadece o şey üzeri olamazsınız. Yani birçok şeyi bir arada yapmanız gereken dönemler olacak. Keza ben tıp fakültesi birinci sınıf bir sürü şeyi bir arada yapıyorum yani. Ee, o yüzden buna alışın. Yani akşam bir saat yapacağınız spor, emin olun vicdan azabı çekmeyin. Erken yatarsınız, bir sonraki günün veriminizi arttırır. Zaten lan sen o bir saat sporu yapmasan evde zaten telefonu iki saat ayıracaksın. Tamam mı? Öyle düşün. Yani mutlaka akşam fiziksel olarak kendinizi yorun ki sabah erken kalkabilirsiniz. Bu çok iyi bir taktik olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar bir tavsiyem şu olacak. Bir mekana bağlı kalmayın. Ben bunu kendimden örnek vereyim. Şimdi mesela benim gittiğim bir kafe vardı. Tamam, şey ders çalışma kafeleri oluyor ya biliyorsunuz. Orada çalışıyordum normalde. Arkadaki espresso makinesi bu arada. Bakıyorsanız eğer espresso makinesi. Her neyse konu çok dağılacak şimdi. Oğlum falan turluyormuşum o şeyin ortasına, videonun ortasına. Her neyse arkadaşlar. Şimdi ben bir kafede çalışıyordum, tamam mı? Ondan sonra beşe altıya kadar orada çalışıyordum. Ondan sonra mekan basıyordu, tamam mı? Bunu, bunu siz de yaşıyorsunuz. İşte o saatten sonra eve gidersen sen büyük ihtimalle uyuyacaksın. Neden? Çünkü zaten on saate kadar çalışmışsın. Beyin kapatmak isteyecek yani. İşte orada ne yap biliyor musun? Eğer o kütüphaneye ya da işte gittiğin kafe yakın bir yerde ders çalışma uygun bir yer varsa kesinlikle eve gitmek yerine oraya git. Yani gün içinde iki mekan gezebilirsiniz arkadaşlar ders çalışmak için. Yani bu aylardan sonra ders çalışmak için e, bu abartı değil. Ders çalışmak için tüm şartları zorlamak zorundasınız. Ben bunu mesela mezun senemde uyguladım ve çok çalışıyordum. beşe kadar orada çalışıp birkaç saat işte etrafta dolanıp bir şeyler alıp diğer kütüphaneye geçiyordum. Oradan da işte altıdan akşam ona kadar vesaire çalışıyordum. Çok da güzel oluyordu. Bunu tavsiye ederim. Bir diğer tavsiyem de arkadaşlar, şu saatten sonra izole olun. Lütfen izole olun. Arkadaşlarla çalışmak diye bir şey yok arkadaşlar. Şu an beyniniz var ya, tüm bulabileceği fırsatları kullanıp üzerinizde oluşan bu ağır stresten Yoğun ders çalışma rutininden kaçmak için önünüze sunulan, sunulan sunabileceğiniz tüm fırsatları kullanabilir. Bunun iradeyle alakası yok. Ya bunu kim kabul eder etmez işte hani diyorlar ya yok işte bu bu kadar basit sınav vesaire değil arkadaşlar. Çok travmatik bir sınav yani. Çünkü her ne kadar yok işte bir kağıt parçası vesaire deseler de arkadaşlar öyle bir sınava girdiğinizi düşünün ki işte giriyorsun on bin yapıyorsun, on beş bin yapıyorsun. Belki ömrünün kırk elli yılını C R olarak geçiyorsun. Belki kırk bin yapıyorsun. Ömrünün geri kalanı elektronik mühendisi olarak geçiyorsun. Yani gerçekten de e, hayatının bir dönüm noktası. Bunu herkes kabul eder bence. Bu yüzden de beyin kaçış noktalarını oldukça kullanabiliyor. Bu yüzden de arkadaşlar bunlara yol açabilecek şeylere izin vermeyin. Nedir bunlar? Mesela oyun. Bunun iradeyle arka-, alakası yok arkadaşlar. Oyununuz varsa silin tabii ki. Yani bu sizin iradesizliğinizle alakalı değil. Bir ikincisi de arkadaşlar eğer arkadaşınızla beraber giderseniz, hele ki bu karşı cinse bundan bahsetmiyorum bile yani e, çok yoğun stresten dolayı duygusal ilişki geliştirip sınavınızı mahvetme ihtimali oldukça yüksek. Ama e, aynı cins olsa bile ben yine de arkadaşlarınızla gitmenizi tavsiye etmiyorum. Çünkü büyük ihtimalle şey olacak yani, tamam mı? Diyorum ya beynin kaçış noktaları. Oradan kaçmak isteyecek. Ne olacak mesela işte siz sigara içiyorsanız arkadaşım hadi gidip bir yakım sigara vesaire diyeceksiniz. Belki o şekilde çalışmanızı yarıda böleceksiniz. Belki dedikodu yapacaksınız, anladın mı? Beyin kaçış noktalarını kullanacak. O yüzden de ki zaten başarı için yani bir dönem her insan bu spor alanında da olur. Chris Bumstead. İşte başka alanda da olur. Aynı şekilde akademik alanda da bazı dönemler yalnız kalmanız gerekiyor. Bu da o dönemlerden biri. Yalnız kalın yani. Ben mesela işte beş altılı arkadaşlık gruplar gördüm. Yani şu an neredelerdir bilmiyorum. Yarım saat ders çalışıp dört saat ara veriyorlardı. Ben de dört saat çalışıp yarım saat ara veriyordum yani. E, ki geldiğim yerden de oldukça memnunum. Siz de memnun olmak istiyorsanız emin olun e, bu bahsettiğim tavsiyeler oldukça işinize yarayacak. Kısa net tavsiyeler oldu. Klişe tavsiyeler vermediğimi düşünüyorum. Kendinize iyi bakın.